Merhaba sevgili arkadaşlar. Pegem Akademi'nin Yeni Türkiye Pegem Akademi'nin Edebiyat ÖABT kitabında yer alan Yeni Türk Edebiyatı sorularını çözeceğiz. Servet-i Fünun'la ilgili sorular çözeceğiz. Konu anlatımlı bir kitap. Dilerseniz başlayalım. Şimdi birinci soruda diyor ki Servet-i Fünun'un edebiyatı ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. A. Şiirde parnasizm ve sembolizm, nesirde ise realizm etkisinde eserler verilmiştir. Doğru. Şiirde genellikle parnasizm ve sembolizm kullanılıyor. İşte düz yazıda realizm yaygın olarak kullanılıyor. Mesela düz yazıda realist olarak mesela Halit Ziya mesela düz yazıda, romanda özellikle realizmi kullanıyor. B şıkkı, bu dönemde büyük toplumsal problemler yerine küçük duyarlılıklar ve bireysel sorunlar ele alınmıştır. Evet, doğru. Bu toplu bireysel konular Tanzimat'ın ikinci döneminden başlıyor. Servet Fünun ve Fecr-i Ati'de de devam ediyor. Tanzimat'ın birinci döneminde daha çok toplumsal konular işleniyordu. Ama Tanzimat'ın bu dönemde Tanzimat'ın birinci döneminde uygulanan toplumsal konulara ilgi azalıyor. Bunun temel sebebi 2. Abdülhamit döneminin baskıcı politikalarından dolayı. C şıkkına bakalım. Abdülhamit tarafından başlatılan anjamban bu dönem şiirlerinde yaygın ve doğal biçimde kullanılmıştır. Evet, Abdülhamit'le başlayan bu anlayış ondan sonra da devam etmiş ve yaygınlaşmış. Servet Fünun'da yaygınlaşmaya başlamıştır. Doğru. Mensur şiir Servet Fünun döneminde yaygınlık kazanmıştır. Evet, Mensur şiir Servet Fünun döneminde yaygınlık kazanmıştır. Hatta mesela dur bunun cevabı. Mesela Mensur şiir Mezardan Sesler vardı galiba. Şeyin Mensur şiir olarak Siyah İnciler. Siyah İnciler. Mesela Mehmet Rauf'un Siyah İnciler adlı yapıtı mesela mensur şiir türünde örnek olabilir. Var yani. E şıkkı ne diyor? Servet Fünun'da Parnasizmin bir uzantısı olarak felsefi şiir gelişmiştir. Felsefi şiir gelişmemiştir. Tam aksine bireysel şiirler yani betimleyici şiirler gelişmiştir. Betimleyici şiirler gelişmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi ikinci soruya geçelim. Hatta şunu biraz yükseltseydik iyiydi şu kamerayı. Şöyle yükseltsek yükselmiyor mu? Her neyse, o zaman ben kamerayı şöyle tutayım. Aşağıda verilenlerden hangisi Servet Fünun'un kuruluşu ya da yıkılışı ile ilgili değildir? A. Servet Fünun'un dilinin halktan kopuk bir dil olması. Ve bu Servet Fünun'un kuruluşuyla ve yıkılışıyla bir ilgisi yok. Doğru cevap bu ama diğer şıklara da bakalım. Hasan Asaf'ın şiiri üzerine başlayan kafiye tartışması. Evet, Hasan Asaf bu dönemde abes muktebes tartışmasını başlatmıştır. Bu Servet-i Fünun'la alakalı bir şey. Kuruluşuyla alakalı bir şey.
Ali Servet Fünun kuruluşuyla alakalı bir şey. Servet Fünun kuruluşunda Abes Muktesebe tartışması vardı Hasan Asaf tarafından. C şıkkı Ali Ekrem'in öz eleştiri içeren yazısının Tevfik Fikret tarafından sansürlenmesi. Evet, hangi şeydi? Evet, Ali Ekrem'in mesela Şiirimiz adlı yapıtı Tevfik Fikret tarafından sansürlenince Ali Ekrem Servet Fünun topluluğundan ayrılıyor ve Musavver Malumat adlı dergide yazılar yazmaya başlıyor. Bu Servet Fünun yıkılışıyla ilgili. D. Hüseyin Cahit'in Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi. Evet, Hüseyin Cahit'in Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi Servet Fünun dönemi sona eriyor. Dergi kapatılıyor bu makale üzerine. Fransızcadan çeviriyor bu arada bildiğim kadarıyla. Evet, Fransızcadan çeviriyor. E. Recaizade Mahmut Ekrem'in girişimleri Tevfik Fikret'in Servet Fünun'un yönetimine gelmesi. Evet, Servet Fünun kuruluşunda derginin başına şey geliyor. Tevfik Fikret bunu öneri olarak şey sunuyor. Tevfik Fikret'in hocası daha önceki videolarımızda demiştim üstad olan Recaizade Mahmut Ekrem şey yapıyor. Öneriyor. Onun girişimleriyle Tevfik Fikret Servet Fünun'un yönetimine gelmesiyle Servet Fünun kuruluyor. O zaman tekrar edelim. B ve dur bir dakika. Hangi şık? B ve D şıkları, pardon, B ve E şıkları Servet Fünun'un kuruluşu ile ilgili. C ve D şıkları yıkılışı ile ilgili. Ama A şıkkı yıkılışı veya kuruluşuyla herhangi bir ilgisi yok. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı. Servet Fünun'un dilinin halktan kopuk bir dil olması kuruluşu ve yıkılışıyla ilgisi yok. Servet-i Fünun döneminde aşağıdaki edebi türlerin hangisinde bir gelişme sağlanamamıştır? Tiyatroda herhangi bir gelişme sağlanamamıştır. Sebebi çünkü 2. Abdülhamit yönetiminin baskıcı politikaları yüzünden pek sanatçılar bu dönemde tiyatroya pek ilgi gösterememiştir. Doğru cevap C şıkkı olacak. Dördüncü soruya geçelim. Şöyle kamerayı biraz yükseltseydim. Böyle gözüküyor mu? Kamerayı şöyle yapalım o zaman. Yukarıda verilenlerden hangileri Servet Fünun tiyatrosunun gelişmemesinin nedenleri arasında yer alır? Bakalım. Tiyatronun politik bir sanat oluşu ve istibdat yönetiminin oluşturduğu ürkeklik. Evet, bu dönemde 2. Abdülhamit döneminde yaşanan siyasi olaylar ve baskıcı istibdat yönetimi sanatçıların tiyatroya pek fazla eğilememesine neden olmuştur. Bu tiyatronun gelişmeme nedenleri arasında vardır. O dönemde halkın tiyatroya yeterince ilgi göstermeyişi, hayır halkı böyle bir şeyden söz edemeyiz. Çünkü Tanzimat'ın birinci döneminde mesela tiyatro gelişmiş mesela.
Halk ilgi göstermeseydi o dönemde de gelişmezdi. Bunun tamamıyla siyasi oluşundan kaynaklanıyor. 2 yok yani. 1 var, 2 yok. 1 var, 1 var. Demek ki ya A ya D, 2 yok. Eledik. D şıkkı da biz 3 diğer şıkları de okuyalım. Sanatkarların dil konusundaki tercihlerinin sahne diline uygun olmaması. Evet, bu dönemdeki sanatçılar ağır bir dil kullanıyor. Ama tiyatro toplumsal konulara eğilen bir şey. Orada ağır bir dil olmaz. Bu yüzden tiyatro beklenen ölçüde gelişme sağlayamıyor. 3 de var. 4. İstanbul'da sahne oyuncu gibi tiyatronun ana unsurlarının bulunmayışı. Hayır, böyle bir şey yok. Eğer böyle bir şey olsaydı Tanzimat'ın birinci döneminde de şey gelişmezdi. Tiyatro gelişmezdi. Tanzimat'ın birinci döneminde geliştiğine göre demek ki sahne oyuncu gibi unsurların bulunmaması gibi bir şey söz konusu değil. Doğru cevap 1 ve 3 D şıkkı olacak. Şimdi 5. ve son sorumuzu çözelim sevgili arkadaşlar. Şöyle görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle yapsam. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun romanının özelliklerinden değildir? A. Servet-i Fünun romanı Namık Kemal, Recaizade Ekrem, Sami Paşazade Sezai ile temsil edilen edebi roman zincirinin bir devamı olarak Halit Ziya ve Mehmet Rauf tarafından temsil edilir. Doğru. Bu özellikle romanda Servet-i Fünun'da Halit Ziya ve Mehmet Rauf üstad sayılabilecek kalitede romanlar yazmıştır. Doğru. B. Servet-i Fünun romanlarında tasvir bölümlerinde süslü, seçkin bir dil kullanılmakla birlikte kahramanların konuştuğu bölümlerde sade ve kahramanın sosyal yapısına uygun bir dil kullanılmıştır. Hayır, tamamıyla romanın her bir bölümünde ağır bir dil kullanılmış, seçkin bir dil kullanılmış, halkın anlayabileceği bir dil kullanılmamış hiçbir yerinde. Doğru cevabımız bu, yanlış olan bu. Servet-i Fünun romanında hakim sanat anlayışı realizmdir. Doğru. Mesela Halit Ziya özellikle realist romanlar yazmıştır. Doğru. D. Servet-i Fünun romanıyla birlikte kahramanın hatıra defteri ya da kahramanın yazdığı mektuplar gibi anlatım tekniklerinden yararlanmaya başlanmıştır. Evet. Bu da yaygın romanlarda. E. Servet-i Fünun romanı yasak aşklar, kıskançlıklar, Avrupa'yı hayat tarzı etrafında dönen konulardan oluşur. Evet, bu da doğru. Mesela yasak aşklarla mesela Aşk-ı Memnu dizisini de izlemişsindir. Kıskançlık gibi konular sıklıkla işleniyor arkadaşlar. Dedik ve bitirdik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Daha sonra devamını getireceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ediyorum.